Cem Koç. Cem hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Cem de 21 yaşında annesini aramak için stüdyomuzda. O da annesini hiç görmemiş. Kıyamam sana, çok da enteresan bir hikaye ya. İzledim. Ya enteresanlığı şurada tabii ben mi yanlış anladım? Hatta iki kere izledim. Yani babam biriyle tanışıyor. Babam biriyle, annenle tanıştığında evli.
Doğru.
Değil mi? Sen dünyaya geliyorsun. Sonra baban vefat ediyor. Nurlar içinde yatsın. Sonra sana babanın o sırada evli olduğu, yani resmi nikahlı eşi sana bakıyor.
Aynen doğrudur.
Sana anneliği o yapıyor ve hiç de hissetmiyorsun uzunca bir müddet. Senin anlattığına göre.
Öyle. Doğru.
Ya izlemeyelim, sen anlatsana ya bize Cem, nasıl oldu bu işler?
Ya nasıl oldu?
Şimdi babanla annen nerede tanışmışlar?
Babamla annem, üvey annemle babam evliyken uzaktan bir akrabadan misafirliğe geliyorlar babamlara. Orada benim öz annem de onlarla beraber geliyor, misafirlerle beraber. Orada tanışıyorlar.
Ha, senin annen babanın evine misafirliğe geliyor.
Aynen.
Akrabalar mı onlar da birbirleriyle?
Ya uzaktan akrabayla misafirlerle beraber geliyorlar. Hı hı. Orada tanışıyorlar. Kısa zaman süre içinde öyle bir birliktelik oluyor. Ayrı evde yaşıyorlar babamla benim öz annem. Orada hani dünyaya ben geldiğimde hastaymışım. Halamlara bırakmışlar beni. O zamanlarda da babam vefat edince annem de bırakıp gitmiş, hiç alacağım demiş. Bir kere görmüş üvey annemi. Bir daha gelip almamış.
Bu arada elimizde bir fotoğraf var. Aslında anlatırken o fotoğrafı da gösterelim. Cem'in elinde annesine dair tek fotoğrafı. Annenin adı ne?
Nazan.
Soyadını biliyor musun?
Reis. Reis.
Nazan Reis. Elinde de annene ait şöyle bir fotoğrafım var, o dönemden kalma.
Aynen.
Peki annen o sırada evli miymiş? Başka biriyle falan ya da başka abin ablan var mıymış çocuk?
O kadar bilgim yok.
Anlatmadılar.
Yok. Hiçbir şey anlatmadılar.
Peki şimdi senin baban misafirliğe gelen annenle gidiyor da eşi ne yapıyor buna, ne diyor?
O bir şey demiyor. Susuyor, evde duruyor. Halamlarla beraber yaşamaya devam ediyor. O diğer kardeşlerime bakıyor o zaman. Abime, kardeşime. Ondan sonra işte öldükten sonra zaten annem kayboluyor. Ben büyüyene kadar da üvey annem hep bakıyor bana.
Ay ne zor ya gerçekten. Hayatta mı senin şu andaki üvey anne?
Hayatta şu an.
Ay ne zor hanımefendi. Adı ne?
Münüfer.
Nilüfer Hanım. Ne zor bir iş ya. Yani bununla seninle hiç alakası yok. Yani sen buradaymış gibi, burada değilmişsin gibi konuşuyorum ama yani sana her baktığında babanın ona yaptığı ihaneti hatırlatıyorsun sonuçta ve sana bakıyor. Yani çok, ne diyeyim, çok büyük bir şey bence. Cem'cim anneni bulduk. Gözün aydın, bir anne de.
Ay kıyamam. Ağla be ağla. Ne olacak, annenle konuşuyorsun, hiç ayıp değil.
Anne.
Oğlum.
Büyüdüm.
Oğlum öldüğünü söylediler bana anne.
Öldüğünü söylediler bana annem diyor. Duyuyor musun?
Kim söyledi anne?
Babanın tarafından söyledilerdi o zaman. Öldü dediler. Kalbinde sıkıntı vardı o zaman.
Anne gel artık buluşalım.
En yakın zamanda oğlum.
Sor bir nasılsın, iyi misin diye.
Anne sen nasılsın, iyi misin?
İyi sayılırım oğlum. Sen nasılsın anne?
Kaç tane... Anne... Ya uçurumun bittiği yerdeyim artık, hani bulmam lazım seni.
Tamam oğlum. Tamam. Bana telefon numaranı bir şekilde ulaştırsınlar. Tamam mı anneciğim?
Tamam anne. Tamam.
Ağlama. Tamam mı oğlum? Kurban olurum.
Nazan Hanım, günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Gözünüz aydın.
Teşekkür ederim.
Siz Trabzon'daymışsınız sanırım.
Evet, Trabzonluyuz.
Şu anda da Trabzon'da mısınız?
Evet, evet.
Peki daha sonra, Cem'den sonra başka çocuklarınız oldu mu?
Evet, var, var.
Kaç tane? Kaç tane var?
<laughs> 2 tane daha var.
2 tane. Peki öncesinde Cem'den önce?
Cem'den önce evet 2 tane de öyle var.
4. Cem 5.
Kalabalık.
Bir de 3 tane de oradan var. 8. Oo. Siz Cem'i neden bıraktınız babasının ailesine?
Ben bırakmadım Müge Hanım. Babası kendisi aldı götürdü. Kendi aldı götürdü. Bir zaman sonra zaten ufak bir rahatsızlığı vardı. Bir haber geldi ki öldü diye bana.
Sonradan ben bundan birkaç ay önce onun çocuklarının sayfasına girdim. Ama hani bir benzerlik olabilir mi? Acaba yalan mı söylüyorlar? Bunu çok şey yaptım ben. Test üzerinden çok araştırdım.
Siz çocuğunuzun adını Cem koymamış mıydınız o dönem?
Tamam, Cem Koç olarak ama bebekliğini biliyorsunuz. Şimdiki halini bilmiyorsunuz. Şu anki hali zaten benim kopyam. Şu anki hali benim kopyam.
Peki siz evli misiniz şu an?
Yok, değilim. Değilim.
İyi, o zaman bir oğlunuzla kavuşmanız için öyle bir maniniz de yok.
<laughs> Yok yok, bir problem yok. Zaten hiçbir şekilde yani vazgeçmem. Geçmem.
Evet, 21 yıllık anne hasreti dün 20 dakikada son buldu maşallah, subhanallah. Şimdi Cem'i yanıma alayım ve anne oğul ilk kez kucaklaşsınlar. Evet, Nazan Reis alkışlarla stüdyomuza geliyor. <laughs> Bak annene. Ay surata bak, yer. Anne kokusu istiyorum diyordu. İnsan araya da giremiyor yani. <laughs>
Şey annesi hayır.
Hoş geldiniz. Buyurun. Gözünüz aydın. Gel Cem, biraz daha iyi misin? <laughs> Vallahi dedim ki Cem'e, hani gördüğüm fotoğraftan farklı bir annem var yani. Daha genç, böyle sportif. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Dün Cem hiç uyumamış. Siz neler yaşadınız?
Ya ben şoktayım zaten. Ben de uyumadım. Yol bitmedi işin açıkçası.
Bana benziyorsun demiştiniz.
Evet.
Gerçekten çok benziyor gözleriniz falan. Cem, bu senin günün.
Evet. Sakin ol.
Birbirlerine kavuşmanın sevinciyle deniz kenarına doğru yola çıktı anne oğul. Birlikte ilk kez vakit geçirecek, aynı sofrayı paylaşacaklardı.
Huzurluyum. Anne sevgisini alıyorum. Annem olduğunu hissediyorum direkt zaten.
Kokusunu merak ediyordunuz annenizin. Nasıl kokuyor?
Cennet kokuyor her zaman.
Şurasında bebekliğinde bir koku vardı. O koku hiç gitmedi benden. Aynı, değişen hiçbir şey yok. Aynı.
İlk geldiğinde dayağına bile razıyım dediği annesinin kanatları altındaydı. Hiç tatmadığı anne sevgisine artık sahipti.
Ya dövsün, annemdir. Bir de ben tadayım onu. Öz annemin dayanı ben deyim yani. Ama yanımda olsun.
Annenin gözlerinde seneler sonra bulduğu huzur, genç adamın gözlerinde ise mutluluğun verdiği pırıltı vardı.
Çok küçüktü. Elinden alıp götürüyorlar, sonra öldü demeleri. Bir anda şok olduk yani. Çok şaşırdık. Ama çok güzel bir duygu. Bundan sonra hep beraber her şey çok güzel olacak Allah'ın izniyle.
Geçmiş yılların acısını çıkarırcasına sarılıyordu anne oğul. Kol kola yürüyüş yaptılar, deniz havasının tadını çıkardılar. Beraber yiyecekleri ilk yemekti. Heyecan, mutluluk, tüm güzel duygular iç içeydi anne oğul için.
Bugün benim en mutlu günüm. Sonunda annemi buldum. Aynı sofrada oturuyoruz şu an. Müge Anlı'ya çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günleri bana yaşattığı için.
Çok güzel bir duygu. Oğlumla baş başa yemek yiyeceğiz şu anda. Hem hasret gideriyoruz hem sohbetimizi yapıyoruz.
Elleriyle besledi Nazan Hanım oğlunu. Cem Koçsa anne şefkatiyle sarıp sarmalanmanın sevinci içindeydi. Anne oğlun birlikte bir geçmişleri olamamıştı fakat geleceğe dair planları vardı.
Benim oğlum Trabzon'a gelecek. Birlikte gezeriz.
Geleceğim inşallah.
Ne istiyorsa, ne seviyorsa onları yapacağım oğluma.
Hangi yemeği seviyorsunuz en çok?
Annem her yaptığı yemeği yerim, sorun yok.
Cem Koç ve annesinin kavuştuğu, hayallerin gerçeğe dönüştüğü gündü ve bu kutlanmalıydı.
Biz size ufak bir sürpriz daha yapmak istedik. Anne oğul birlikte yeni hayatınız, yeni başlangıcınız için.
Mutluluk, sağlık, huzur hep birlikte diliyorum.
Benim tek dileğim gerçek oldu. <laughs> Annem yanımda, daha bir şey istemiyorum.
21 yıllık hasretini gidermek için birlikte daha çok vakit geçirmek isteyen Cem Koç, elinden tuttuğu annesini evinde misafir etti. Annelik refleksiyle hemen mutfağa giren Nazan Hanım oğluna çay demledi.
Anneniz sizin evinize misafir oldu. Çayı sizin demlemeniz gerekmiyor muydu?
Anneliğine başladı diyelim. <laughs> Çay yapıyor şu an annem.
Çayımızı da demledik.
Güzel muhabbetler edeceğiz. Komple bugün beraberdik mesela. Ama insan doyamayınca ister istemez yanımda kalmasını istiyor annesinin. O yüzden bugün bende kalacak annem.
Bugün oğlumun misafiriyim. Biraz hasret gideceğiz. Başka ne isterim ki?
Çayı getirirken Cem Koç'un hala heyecandan elleri titriyordu. Hem kendisi hem de Nazan Reis için yaşananlar hayalin ötesindeydi.
Teşekkür ederim anneciğim.
Afiyet olsun anne.
Cem Koç çocukluğunu baştan yaşarcasına annesinin dizlerine yatarken Nazan Reis de 21 yıl sonra kokusunu içine çektiği oğlunun saçlarını sevdi. Günün sonunda eksik parçalarını tamamlamanın huzurunu yaşayan anne oğlun dilinde tek bir isim vardı.
Müge Hanım çok teşekkür ediyorum.
Müge Hanım, her şey sizin sayenizde. Teşekkürler.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.